Merhaba arkadaşlar, Fatih Oynarken hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih, bugün sizlerle Minecraft'ta yepyeni bir icat videomuzla karşınızdayım. Öncelikle ne yapacağız? Hani basketbol oynayacağız. Basket potası yaptım. Hani daha önce futbol yapmıştım. Ona benzer bir şekilde yaptım. Bunu biraz daha ama hani yapılabilecek en üst düzeyde modsuz olarak yapmaya çalıştım. Öyle diyelim. Ve iyi seyirler diyelim. Hemen şu görüş açımı düzeltip sizlere önce nasıl bir şey var onu göstereceğim. Bu kırmızı kumlar, farz edelim ki basketbol topumuz olsun. Potamız burada. Bir atalım bakalım ne olacak. Zıplayıp Q ile atamadım. Zıplayıp Q ile atamadım. Gene atamadım. Zıplayıp Q ile attım mı? Atamadım. Niye atamadım bilmiyorum. Zıpla Q. Heh. Ve basket. Sistem bu. Hani böyle yaptım. Gördüğünüz gibi mesela geldik. Basket. Böyle sonra büyük blok düşüyor ve hani daha gerçekçi oluyor. Ve bir daha bir şey göstereceğim. Mesela bunu buraya attık. Basket oldu. Ve orada lambamız yanıyor. Şimdi söndü ama bazen yanık kalıyor. Aynen. Bakın bu şekilde bir sistem. Peki. Ama nasıl yapılıyor? Hemen göstereceğiz. Sus lan! Bağırıyor orada koyun. Koyun bağırıyor. Me diyor. Şimdi bunu nasıl atıyoruz? Öncelikle böyle bir basketbol potası yaptım. Hani siz de yapabilirsiniz. Çok basit yapımı. Ondan sonra işte şuraya basket potasını yaptım. Tek blokluk yalnız arkadaşlar burada boşluk olmadı. Hani şunu da göstereyim. En az bir tek blokluk boşluk olacak. Ondan sonra ince camı böyle kenarlara döşedim. Şu ince camı. Bilmeyen arkadaşlar falan olabilir. Yani şu şekilde. Bir pota yapıyoruz. Tabii ben aşağı yaptım. Şimdi size göstermek için üst kısma yaptım. Aynı bu şekilde bir çember. Evet. Güzel. Onu da kırdım. Şimdi idare eder. Ve sonra arkadaşlar böyle bir alan yapıyorsunuz oynamak için. Hani saha gibi. Yükseğe yaparsanız daha iyi olur. Çünkü potaya arkadan devre yapacağımız için biraz yüksek olacak. Hani en azından ben öyle yaptım. Tabii size kalmış. Şimdi bunu yaptıktan sonra üstüne redstone lambalarından Yani kızıltaş lambasından böyle 3'e 3'lük bir alan oluşturdum. Ve bir saniye. Şimdi arkadaşlar bu potanın hemen altına böyle bir pressure plate koydum. Yani basınç plakası işte tahtadan. Şöyle göstereyim. Bunun arkasına redstone'la bir şey yaptım. Tam bunu bu çemberin hemen altına koydum. Bu çok önemli. Tam altına koyacaksınız ki basketi attığınızda blok buna gelecek. Arkadaki devreyi çalıştıracak bu şekilde ve basket olacak. Bu önemli. Tam altına yapacaksınız. Şimdi bunun arka tarafına geçtiğimizde böyle iki taraflı bir redstone devresi var. Tepedeki lambayı yakıyor. Ya, aşağıdaki de sağ tarafta olanı da işte bir basket atmamıza yarayan bir taraf. Oradan redstone'u getirdim arkadaşlar. Bu şekilde bir sola bir sağa çıkardım ben de. Hani ikisini beraber yapsın diye. Sağa çıkardığım bu şekilde geliyor ve orada bir komut bloğu koydum. Bu komut bloğunda kod var işte. Give oyuncu adınız benim Razorlance 137 yazarsanız size gelir. Bu komut bloğu koyduk. İçine şu komutu yazdım. Slash set block koordinat bunlar. Hani bunları siz aynısını yazmayacaksınız. Koordinata göre yazacaksınız. Ve sonra sand 1, yani kum 1'i şu koordinata ışınla. Aynı televizyondaki gibi hatırlayacak olursanız. Şimdi sand 1 de kırmızı kum. Aha da bu. Şimdi arkadaşlar peki oranın koordinatına nasıl bakıyoruz? Hemen onu gösterelim. Şimdi potanın geçeceği yere değil de tam bir altına şöyle blok koyalım. Topun daha doğrusu geçeceği. Ve buraya gelelim. Şu an bu blokla aynı hizadayız. Şurayla. Ve koordinata bakmak için F3'e basıyoruz. Neymiş koordinatlar? İşte X 994'müş. Y 11.000'miş. Z de eksi 690'mış. Şimdi bunlara baktıktan sonra tekrar F3 yaparak kapayabiliriz. Bu koordinatların ben ne yapmışım? Gelmişim burada bu bloğun içindeki şu kısma yazmışım.
Yani olay tamamen böyle çalışıyor. Slash set block yazacaksınız. Sonra koordinatlara siz kendiniz bakıp yazacaksınız. Aralarında birer boşluk olmalı hepsinin. Sonra boşluk sand 1, yani kum 1, yani kırmızı kum. İşte bundan. Yaptığınız takdirde bu devre kesinlikle çalışacaktır. Hani bakın bir daha deneyelim. Aynen böyle tekrar basket oluyor ve çok da hoş bir görüntü oluyor. Tabii modsuz için hani modsuz yapılabilecek en bence basitçe ve hani üst seviye bence böyle yapılır. Hani tabii benden iyi yapanlar çıkarsa onu bilemem. Onları da tebrik ederiz. Şimdi ikinci sistemi anlatalım. Şurada lamba nasıl yanıyor? Şimdi ben buna attığım zaman bu çalıştırıyor bu devreyi. Buradaki redstone'u hemen ben de sağ tarafta devresi olduğu için, ışınlanma devresi olduğu için sol tarafa bir devre yeri çıktım. Buradan geliyor redstone. Şurada bir yenileyici koydum. Yetişmedi. Biraz daha çıkardım. Ve sonra buraya geliyor. Buradan şöyle bir yer var. Hemen bir blok boşluk var burada. Arkasında bir tane blok ve onun önünde kızıltaş meşalesi var. Şimdi normalde arkadaşlar, normalde bu meşale yanar ve bunu yakar. Peki biz bunu nasıl söndüreceğiz? Hani biz basket atmadığımız zaman bunun yanmaması lazım. Nasıl söndüreceğiz? Onu anlatacağım. İşin en önemli yerlerinden birisi bu. Burayı çok dikkatli dinleyin. Şimdi hemen geliyorum bu bloğun 2 blok 3 blok gerisine. Bir tane buraya blok koyuyoruz. Ne oldu önemli değil. Üstüne yine kızıltaş meşalesi koyuyoruz. Ve bu kısma da redstone'la öbür blokla birleştirip bunu söndürüyoruz. Bakın orayı kırarsam yanar. Ama birleştirirsem söner. Hani bunun gücü onu söndürüyor. Öyle düşünelim. Ve buradan getirdiğimiz devrenin de hemen önüne bir tane kızıltaş yineleyici koyuyoruz. Bu yineleyici çalıştığı vakit bu redstone lambası sönüyor ve redstone lambası söndüğü için orası yanıyor. Hani en basit mantıkla anlatmaya çalıştım. Bir daha göstereceğim şimdi sizlere de. Mesela arkadaşlar şuraya biz bloğumuzu atalım. Hani devre çalışıyor diyelim. Atamadım. Şimdi attım. Devremiz çalışıyor değil mi şu an? Çalışıyor. Peki. Bakın oradan redstone'umuz geldi. Bu yineleyici önündeki redstone torch'u söndürdü. Ve o da sönünce bu yandı. Tamamen sistem böyle çalışıyor. Hani bugün sizlere Minecraft'ta arkadaşlar basketbolun modsuz olarak nasıl yapılabileceğini gösterdik. Hani umarım beğenmişsinizdir ve video işinize yaradıysa lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.